Alex, seni Müslüman kızla görürsek hiç iyi olmaz. Bizden sülemesi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Satılık ağıl bu mu oluyor?
Evet Cabbar Efendi.
Epey masraf isteği ama.
Ufak bir tadilatla toparlanır.
Kimin olayı bu? Kaç para istey?
Sahibi Bediye Hanım.
Bediye Hanım.
Öyle görücü Bediye. Haber veririm kaç para istemiş size kendi söyler.
İyi. Süle akşam uğrasın.
Tamam.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Demek Bediye Hanım'ın ağılı var ha. Pa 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 pa.
Tayyar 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 bak kim geldi. <clears throat> Ramiz Efendi. Evimin direği. Pür sıçanın neşesi. Sütçülerin paşası geldi Tayyar. Bak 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 Tayyar.
Bu ne laflar böyle Fatma? Ağzından bala kay.
Ramiz Efendi.
Ya.
İsteyim bir şey söyleyeyim sana.
Ya söyle söyle.
Olmaz söylemem.
Ya isteyeyim bir şey söyleyeyim dedin. Ben de söyle dedim. Sen olmaz dedin. Niçin söylemezsin? Neredesin be? Ha.
Şimdi söylemem. Yemekte söyleyeceğim. Müjdeli haber vereceğim.
Tayyar sus. Müjdeli haber mi?
Öyle.
Ne müjdesi?
E onu söyleyemem.
Söyleyeceğim mi, söylemeyeceğim mi?
E, söylemeyeceğim dedim. Yemekte söyleyeceğim dedim. Peşin müjdemi isterim dedim. E, yok ben bunu demedim. Dedim mi demedim mi? Deme. De şimdi dedim.
Aa, Fatma söyle söyle.
Ramiz Efendi, bil bakalım bu akşam bize yemeğe kim gelecek?
A Hasan ile Hatice.
E nereden bildin?
E, bu mu müjdeli haber?
Ee, bu, bunu söyleyemem.
Ama belki öyledir.
Fatma, bunun neresi müjdeli haber? İki gecede bir geliyorlar, yeyler, içeyler. Oh!
Haydi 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 sen şimdi ahıra git, kamışı bağla, elini yüzünü yıka, öylece akşamı bekle. Peşin müjdemi isterim dedim.
Fatma bak, evvel haber, sonra müjde. Vereceğim söz.
De haydi yemek söyleyeceğim. Haydi haydi. Haydi. Haydi.
Herhangi bir şey bulabildiniz mi?
Hayır efendim.
Tek tek bütün evlere baktınız mı?
Eski kaymakam Dilaver Bey'den dahil tüm evleri baktık efendim.
Kaymakam Dilaver hala burada mıymış?
Evet efendim.
Kumandan, Kaymakam Dilaver hala kasabadaymış.
Evet efendim.
Onun da evini aramışsınız öyle mi?
Evet efendim.